E, günümüzden bugüne kadar da gelmiştir ve buradaki e, iki etaplı altışar dönemler, altışar aydan e, olmak şartıyla iki etaplı kursiyerlerle beraber ben olmak şartıyla bunu e, birebir öğrenmiş olduk. Burada e, jeoloji dersi, arkeoloji dersi, tasarım dersi, uygulama dersi olarak dört etaptan ders alındı.
Evet.
Bunların yanı sıra e, eski zaman harçlarını ve birebir mozaiklerin orijinalliğini hepsini e, elimizden çıkartma e, kapasitesine sahibiz.
Evet.
O e, taşların da e, geneli eski zamanda e, şeyden çıkarılmıştır. Fırat Nehri tarafında Zeugma kenti dediğimiz oradaki çakıl taşlarından yapılma.
Evet.
Şimdi biz bunları e, genelde belki içeride de söylemişlerdir. Travertenlerden alıyoruz, mermer sanayisinden alıyoruz ama traverten orijinal boyama hiçbir taşımız yoktur. Mümkün mertebede renklerini bulmaya çalışıyoruz.
Evet. Yani Zeugma'nın o dönemlerinde yapılan, kullanılan teknikler ve tasarımlar da aynı.
Kullanılan tekniklerin e, tasarımlarla hep aynısını burada bugün de de aynı şekilde çıkartıp ve uygulamaya çalışıyoruz.
Evet.
E, şimdi kullandığımız, mozaikte kullandığımız teknik üç tane tekniğimiz var. E, bu teknikleri de hepimiz de başarıyla bitirdik ve şu anda da inşallah projenin sonunda bir şirketleşme olduğu takdirde bunun da devamını getireceğiz.
Teşekkür ederim. Siz de herhalde zevkle yapıyorsunuz.
Teşekkürler, sağ olun. Evet.
Evet. Es Efendim?
Teknikleri anlatmamıza gerek yok. Teknikleri anlatmamıza gerek var mı?
Yok, ona gerek yok. Bir sanatsal açıdan. Evet, evet. Ee, mesleğiniz esas nedir?
Ben emekli öğretmenim, Mehmet Kılıç, emekli öğretmen.
Evet, isminizi alayım, evet. Evet. Ee, siz de bunu herhalde gönül vererekten zevkle yapıyorsunuz.
Tabii gönül vererek çalışıyoruz.
Zevk, evet. Evet.
Bu aşağı yukarı bin senede, bin sene önce, milattan önce iki yüz elli yıllarında bizim bölgede, yani Antep il sınırları içerisinde Zeugma dediğimiz yerde o zamanki yöneticilerin oturdukları sarayların tabanları Fırat'ın çakı taşlarından yapılmış mozaiklerle süslenmişti.
Evet. Evet.
E bu e, o gün yapılan, bugün müzelerimizi süsleyen, hayranlıkla izlediğimiz bu mozaik eserlerini bin sene sonra, iki bin sene sonra bugünkü imkanlarla daha güzelini yapacağımıza inandığımız için yani o günkü kültürü, mozaik kültürünü bugünümüze taşıyoruz.
Evet.
Artı ilimize de bu kültürel, tarihi yönden, kültürel yönden, turizm yönünden çok katkısı olacağına inanıyoruz. Şevkle çalışıyoruz.
Teşekkürler.
Teşekkür.
Evet, bu modern tarzda yapılan bir şey.
Evet. Hazır bir figürü mü kullanıyorsunuz?
Hazır bir figür kullanıyoruz.
Evet. Onun üzerine işliyorsunuz. Peki e, kendi tasarımınız genelde olmuyor mu?
Hı hı. Yine oluyor işte, yani ne yapmaya çalıştığına bağlı işte, ne yapmak istiyorsun?
Evet. Evet.
Yani ne üzerine tasarım?
Önceden belirliyorsunuz, evet.
Hı hı. Önceden her şey önceden belirleniyor. Ondan sonra tasarım çiziliyor. Sonra da işleniyorsun. Aynı tasarım, yani aynı yönde yine gidiş.
Evet.
İsminizi...
Emre Şentürk, ben ismim Emre Şentürk, proje koordinatörüyüm.
Evet, evet, evet.
Evet.
Ee, hocam şimdi e, bir müze projesi e, şu anda e, Büyük e, e, Büyükşehir Belediyesi yaptırıyor.
Büyükşehir. Evet.
Yani çalışmalarda hemen hemen şekillenmiş durumda.
Evet.
Şimdi e, tabii burada projede siz e, en azından oranın mimarı açısından e, bir katkınız olabilecek mi ya herhangi bir öneri sundunuz mu?
Evet.
Diyelim ki bir binanın tasarımını bir aynı bu mozaik çalışması gibi oraya aktarabilir misiniz?
Tasarımını. Vallahi bunu aktarma şansımız var. Yani arkadaşlarımız yapabilir böyle bir şey.
Evet.
Tabii proje bazında çalışılıp bayağı bu e, detaylı bir iş bunlar. Bir de emek, yani el emeği olduğu için bayağı bir e, zaman alan ve süreç alan şeyler.
Ama şimdi projesi hazırlandığı için şimdiden aslında etki etmek veya teklif sunmak.
Tabii ki. Tabii. Çok güzel olur. Fakat herhangi bize şu anda bir e, teklif gelmedi belediyeden, Gaziantep Büyükşehir Belediyesi'nden. Ve buna da karar verecek olan merci yine de e, Gaziantep Ticaret Odası'dır. Gaziantep Ticaret Odası ile bir, eğer bir işbirliğine girip böyle bir şey yapılsın, konuşulsun, yapılsın, edilsin derlerse neden olmasın?
Tabii Odalar Birliği ile beraber bir çalışmaları var, bir projelendirmeleri var.
Tabii, tabii. Var, evet, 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 evet.
Geçen hafta öyle bir e, girişimleri oldu, bir toplantıları. Yani siz de bunu yapabiliriz e, diyorsunuz.
Tabii yapabiliriz. Yani şu anda tabii ki e, bakacağız arkadaşlarımız, şu anda bizim on beş tane burada çalışanımız var. E, ve nasıl bir proje yapacağımıza tabii bakılır, e, işte projesi çizilir. Neler yapacağımızı, yani neden olmasın? Yani buna kapasitemiz var. Yani arkadaşlarımız bunu yapabilecek kapasitedeler. Yani bayağı bir uzmanlaştılar bu konuda.
Evet.
Ama tabii ki gene karar verecek olan merci Gaziantep Ticaret Odası'dır. Yani onlarla bir işbirliğine gidilip eğer konuşma böyle bir şey yapılması öngörülürse.